Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben İlke Hoca. 9. Sınıf biyoloji derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta hatırlarsınız hücre ünitesine başlamıştık. Bugün de hücre zarı ve hücre duvarı konusunu konuşacağız sizlerle. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. Şimdi hücre zarından bahsedecek olursak, hücre zarı biliyorsunuz bütün canlılarda ortak olarak bulunuyordu. Fakat hücre duvarında böyle bir şey söz konusu değildi. Bazı canlılarda varken bazı canlılarda yoktu. Hücre zarının genel olarak özelliklerini konuşalım. Şimdi ne yapıyor? İlk olarak hücreyi dış ortamdan ayırıyor, onu sarıyor. İç ve dış ortamı birbirinden ayırmış oluyor. Ve bütün canlılarda ortak olarak bulunan yapılardan biri de hücre zarı oluyor. Bunu zaten canlıların ortak özelliği konusunda söylemiştik. Hücre zarı canlıdır arkadaşlar. Neden canlıdır diyoruz? Çünkü buradaki gerçekleşen olayların enerji harcanarak gerçekleşmesi gerekiyor ve enerji biliyorsunuz hücrenin içinde üretiliyordu ve hücrenin içinde tüketiliyordu ve bu enerjinin üretilebilmesi için canlılık gerekiyordu. Hücre zarı saydamdır. Işık arkadaşlar hücre zarından geçerek sitoplazmaya ve organellere ulaşabiliyor. Özellikle bitkilerde bu konu önemli. Çünkü biliyorsunuz bitkiler ne diyeceğiz ya da bazı algler, bakteriler bazı fotosentetik yapılar oldukları için bunlarda ne göreceğiz biz? Fotosentez olayını göreceğiz. Dolayısıyla burada ışıkla yapılan fotosentez olayında ışığın hücre zarından geçip organellere ulaşması gerekiyor. Bir diğeri hücre zarının esnek olmasından kaynaklanıyor. Hücrelerin şekil ve yüzeyleri tamamen sabit değil. Bütün hücrelerimizde aynı değil arkadaşlar. Bu nedenle hücreden hücreye bu şekilde değişiklik gösterebiliyor. Hücre zarı seçici geçirgendir. Seçici geçirgen ne demek? Yani hücre her gelen elemanı hücrenin içine almıyor ve her elemanı da hücrenin dışına çıkışına izin vermiyor. Buna biz seçici geçirgen özellik diyoruz. Bunları yaparken madde geçişlerinde bir kontrol mekanizması var ve zarın yapısındaki bazı maddeler diğerlerinden daha kolay geçmesi sağlanırken bazı maddeler ne yapamıyor? Kolaylıkla geçemiyor. Mesela küçük moleküller, monomer dediğimiz moleküller hücre zarından kolaylıkla geçerken polimer dediğimiz moleküller hücre zarındaki o açıklıklardan, porlardan ne yapamıyordu? Geçemiyordu. O nedenle her maddenin hücre zarından geçmesi ve taşınması farklı şekilde gerçekleşiyor. Zaten bu ünitenin sonunda da madde taşınmalarını göreceksiniz. Orada bu konuyu işlemiş olacağız. Şimdi hücre zarının yapısına baktığımız zaman Singer ve Nicholson adını verdiğimiz iki tane bilim insanı var. Bu bilim insanları akıcı mozaik zar modelini buluyorlar ve akıcı mozaik zar modelinde arkadaşlar zarın fosfolipid ve proteinden oluştuğunu ve bu moleküllerin zara akıcılık özelliğini verdiğini söylüyor. Şimdi akıcılıktan kastım ne demek? Hücre zarında bulunan moleküllerin sabit şekilde durmadığı, yani yer değiştirebildiğini anlatıyor.
Hücre zarında yine karbohidratlar, lipidler ve proteinler bulunuyor. Karbohidratlar tek başına bulunamıyor arkadaşlar. Fakat lipitlerde ve proteinlerde tek başına görebiliriz. Zarda lipid çeşidi olarak en çok fosfolipitleri görüyoruz. Hücre zarının yapısına katılan fosfolipitler iki tabakalı şekilde katılıyor. Gelin hemen şekline bakalım. Bakın burada hemen şu bir fosfolipit, hemen bu fosfolipitin baş kısmı şuralarda kuyruk kısmı, şu da yine bir fosfolipit. Bunlar kuyruk kısmı. Hatırlarsanız fosfolipit konusunu anlatırken ben size bunlardan bahsetmiştim. Bir baş bölgesi var demiştim. Bir de kuyruk bölgesi var demiştim. Kuyruk bölgesi suyu sevmiyordu, yani hidrofobikti. Baş kısmı ise suyu seviyordu, hidrofilikti. Bakın hücrede nasıl olmuş? Suyu sevmeyen kuyruk kısımlar iç tarafa bakmış, suyu seven kısımlar ise dış tarafa bakmış. Çünkü hücrenin dışında da sıvı bir alanı görüyorsunuz. Hücrenin iç tarafında sitoplazmada da sıvı bir alanı görüyorsunuz. Hücre zarında fosfolipitlerin böyle dizilmesinden kaynaklı hücrenin belirgin bir şekli var ve bu şekli ne yapabiliyor arkadaşlar? Koruyabiliyor. Fosfolipit tabakası zarın akışkan olmasını sağlıyor. Bu akışkanlıktan kastım şurada gördüğünüz fosfolipitin istediği zaman bu tarafa, bu tarafa ya da bu tarafa hareket edebilir olmasından kaynaklanıyor. Yani tamamen sabit bir halde hiçbir zaman yer değiştirmeden duruyor anlamı çıkarmayacağız buradan. Hayvan hücrelerine baktığımız zaman fosfolipit dışında bir de arkadaşlar kolesterol zarda bulunuyor. Kolesterol çok önemli bir molekül. Hayvan hücrelerinin zar yapısında bulunuyor fakat bitki hücrelerinin zar yapısında bulunmuyor. Burada soruyorlar arkadaşlar, bitki hücresinin zar yapısında bulunmuyor olması bitki hücresinde kolesterol yoktur demek değil. Bitki hücresinde de kolesterol var fakat farklı şekillerde bulunuyor. Kolesterolün peki görevi ne? Kolesterol zarın akışkanlığı üzerinde değişik sıcaklıklarda değişik etkiler yapıyor. Mesela şu fosfolipitin yanında şurada kolesterol olduğu zaman arkadaşlar bu fosfolipitin bu tarafa bu tarafa hareket etmesini engelliyor. Peki bu engelleme olayı ona ne sağlayacak arkadaşlar? Dolayısıyla bu zarın daha dayanıklı hale getirilmesini sağlayacak. O yüzden kolesterol bizim için önemli bir molekül. Kolesterol arkadaşlar olmazsa akıcılığa engel olunamadığı için bu sefer zar çok akışkan olduğu zaman bir bütünlük sağlanamaz. Bunu şeye benzetebilirsiniz. Bir bina inşa ederken böyle araya çimentolar falan koyuyorsunuz ya, malzemeler. Bu malzemelerden herhangi bir tanesi, özellikle o çimento mesela az olursa tutmayacak. Bu sefer ne olacak? Sallanacak o kurduğunuz duvar. O nedenle tabii ki buradaki kolesterolün yaptığı görev, kolesterol miktarı bizim için önemli. Her şeyin fazlası zarar kısmında burada yine kullanabiliriz. Unutmayın, insanlarda Hayvan hücrelerinde fazla kolesterol olması da bazı hastalıklara sebep oluyor. Ama gerekli miktarının bulunması da zar yapısı için lazım. Şimdi bunun dışında arkadaşlar kolesterol zara seçici geçirgen özellik sağlıyor. Bir maddenin ne kadar içeri alınıp ne kadarının içeri alınmayacağını da kontrol etmiş oluyor ve bu özellik kolesterol sayesinde yapılmış oluyor. Hayvan hücrelerinde steroid yapıda kolesterol bulunurken bitki hücrelerinde bulunmuyor. Bunu zaten söylemiştik. Zar yapısındaki lipidler zara esneklik, akışkanlık ve sağlamlık kazandırıyor. O yüzden zarda bulunan lipidler de önemli. Şöyle 3 boyutlu bir şeklinde bakacak olursak gelin bakalım hemen. Bakın bu şekilde arkadaşlar neyi görüyorsunuz? Glikozla proteinin, zaten karbonhidratlar tek başına bulunamıyor demiştim. Birlikte bulunduğunu görüyorsunuz. Hemen yine burada bakın glikolipidleri görüyorsunuz. Burada fosfolipidler var. Burada kolesterol moleküllerini görüyorsunuz. Burada proteinlerin zarda bulunduğunu görüyorsunuz. Proteinlerin kimi zara tam olarak gömülü, kimi ise tam olarak gömülü bulunmuyor. Bunların da tabii ki çeşitleri var. Burada kanal proteinlerini por açıklığı oluşturuyor. Buradan madde alışverişini sağlamak için kanal proteinlerini görüyorsunuz. Hücrenin gördüğünüz gibi böyle bir şekli var ve bu şeklin üzerinde gördüğünüz isimlerin her birinin önemli görevleri mevcut. Şimdi zar yapısındaki proteinler lipid tabakasının yüzeyine ya da kısmen tam olmayarak ya da tam olarak gömülü bulunabiliyor. Bunlarda da şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Tam gömülü bulunanlar taşıma kanal proteinlerinin oluşmasını sağlıyor ve bunlar por oluşturuyor. Eğer yarı gömülü olarak görüyorsak yarı gömülü olanlar da madde giriş çıkışının kontrolünü sağlıyor ve bunun dışında tabii ki farklı görevleri de var. Zar yapısındaki karbonhidratları şu şekilde görebiliyoruz. Karbonhidratlarla proteinlerin birleşmesi sonucu oluşan glikoproteinler ya da karbonhidrat ve lipidlerin birleşmesi sonucu oluşan glikolipidler şeklinde. Burada glikoproteinler hücre zarına seçici geçirgen özellik verirken glikolipidler ise hücre dışından gelen sinyalleri kontrol ediyor. Mesela hormonlar konusunu göreceksiniz ilerleyen seviyelerde. Hormonlar reseptörlük görevi yapacak. Gelen hormonu tanıyacak ve gerekliyse hücrenin içine alıp çalışmasını sağlayacak gibi. Bunun dışında buradaki karbonhidratlar arkadaşlar hücrelerin birbirini tanımasını sağlıyor. Mesela vücudumuza yabancı bir antijen girdiği zaman bizim kanımızda doğal katil hücreler bulunuyor. Mesela kanser hücrelerini tanıyabiliyorlar ve onları yok etmeye çalışabiliyorlar. Bu şekilde yaptıkları görevler de bizim için önemli. Hücre zarında karbonhidrat az bulunuyor ve karbonhidratlar genellikle 15'ten az glikoz içeren dallanmış zincirlere sahip şekilde görüyoruz arkadaşlar. Bazı zincirler lipitlere bağlı oluyor ve glikolipidleri oluşturuyor. Yine glikolipid ve glikoproteinler zarın dış kısmında bulunuyor ve bunlar önemli bir nokta burası, türden türe, Aynı türün bireyleri arasında hatta hücre tipine göre farklılık sağlıyor. Bu da hücrenin bir kimliğinin, yani hücrenin bir TC kimlik numarası olmasını sağlıyor. Dolayısıyla vücudumuzda hücrelerin ayrımı, hücrelerin birbirini tanıması da bu kimlik sayesinde ne olmuş oluyor? Gerçekleşmiş oluyor. Şimdi hücre zarının dış kısmında bulunan glikoprotein ve glikolipidlerin görevlerini sıralayacak olursak, zaten az önce konuştuk aslında. Bir de şöyle sıralamış, toparlamış olalım. Gelen uyarıları algılıyorlar. Hücrelerin birbirini tanımasını sağlıyorlar. Seçici geçirgenlik yapıyorlar. Her maddenin girişine ya da her maddenin çıkışına izin vermiyorlar. Hücreye özel bir kimlik kazandırıyorlar. Antijen özellik kazandırıyorlar ve hormonların tanınmasına olanak sağlıyorlar. Bunlar hücre zarının önemli glikoprotein ve glikolipidler sayesinde gerçekleştirebildiği durumlar. Hücre zarının genel olarak görevlerine bakacak olursak, hücre zarı hücrenin bir bütün şeklinde, belirgin bir şeklinin olmasını sağlıyor. Bütünlüğünü korumasında görevli ve zararlı faktörlerin hücre içine girmesini engellemiş oluyor. Yapısında bulunan glikoproteinler ve glikolipidler sayesinde hücreye bir kimlik kazandırıyor. Zaten az önce bunu söyledik. Unutmayın, sayısı, miktarı hem kişiden kişiye hem de hücreden hücreye değişebiliyor. Hücrelerin birbirini tanımasında ve hücrelerin birbiriyle iletişim kurmasında kontrol sağlıyor. Seçici geçirgenlik sayesinde madde alışverişini sağlıyor. Besinlerin, hormonların, mikroorganizmaların burada bulunan reseptörler sayesinde tanınmasında görevli ve hücrelerin birbiriyle bağlantısını sağlıyor. Burada bağlantı demişken arkadaşlar, bitki hücrelerinde özel bir yapı var. Bu bitki hücrelerinde komşu hücrelerin birbirleriyle bağlayan, şuraya yazalım hemen, plazmodesmata adını verdiğimiz bir yapı var. Bunlar da bitki hücrelerinde birbirlerine madde gönderme, haberleşmede görevli olan yapılardır. Bir de hücre zarının farklılaşmasıyla oluşan yapılar var. Bu yapılara bakacak olursak, ilki kamçı. Kamçı arkadaşlar hareket amaçlı bir yapıdır ve kalıcı bir uzantıdır. Yani bir canlıda kamçı varsa kamçı bir oluşup bir kaybolan bir yapı yok değildir. O yapıda bulunur ve kamçı arkadaşlar uzundur. Genellikle uzun, az sayıda ve amacı hareketten sorumlu olmaktır. Özellikle mesela insan vücuduna baktığımız zaman erkekte neyde görüyoruz? Spermde kamçıyı görüyoruz. Sile bakacak olursak arkadaşlar yine hareket amaçlı olan bir farklılaşma ve yine kalıcı bir uzantı. Kamçıdan farklı olarak sil arkadaşlar kısa ve çok sayıda bulunmakta.
Hatırlarsanız daha önce canlılardan bahsederken böyle paramesyumdan bahsetmiştik. Paramesyumda şöyle şöyle kısa kısa neler vardı? Siller vardı. Bu da yine arkadaşlar bir oluşup bir kaybolmuyor. Bunlar kalıcı sabit uzantılardır. Ya vardır canlı çeşidinde ya da yoktur. Yalancı ayağa bakacak olursak yalancı ayak dediğimiz zaman aklımıza amip canlısının gelmesi gerekiyor. Amip beslenmede, harekette ve savunmada kullanılan bir araç ve bu geçici bir uzantıdır. Bakın amip şöyle bir canlı. Şöyle çizelim amipi. Burada mesela bir sıvıyı, bir besini görüyor. Sitoplazmasını bu tarafa ittirerek o besini böyle içine almaya çalışıyor. Sonra burayı kapatacak, hücrenin içine bu besini almış olacak. Yani bir nevi şuralarda yalancı ayak oluşturarak hareketi sağlıyor ve besinleri bu şekilde alıyor ya da bir yerden bir yere bu şekilde hareket etmeyi sağlamış oluyor. Bunun dışında pinositik cep dediğimiz bir cep var arkadaşlar. Besin alınması amacıyla oluşturulan yine geçici girintilerdir. Mesela şöyle bir hücre çizelim. Şurada da sıvı bir molekül olsun. Bu sıvı molekül ne oluyor? Buraya geldiği zaman hücre zarıyla temas ettiği zaman şurası çökmeye başlıyor. Daha sonra arkadaşlar bunu hücrenin içine almış oluyor. Geçici olarak yaptığı bir şey ve amaç besin alınımı için. Villuslara bakacak olursak bunlar besinin emilimi amacıyla oluşturulan hem kalıcı hem de parmak şeklinde olan uzantılardır. Mesela arkadaşlar özellikle bağırsağımızda var. Bağırsağımıza baktığımız zaman şu şekilde bakın, şöyle çizelim. Şu şekilde gördüğünüz mikrovilluslar var. Villuslarımız var. Bir de bunların üzerinde şöyle daha kısa kısa burada şu an gösteremediğim böyle minik minik mikrovilluslar var. Yani bunu şöyle bir ip olarak düşünmeyin. Bunu açtığımız zaman çok uzun bir şekilde oluyor. Bunun amacı ne? Besin emilim yüzeyini arttırabilmek amacıyla gerçekleşiyor. Mezozom dediğimiz yapı arkadaşlar prokaryot canlılarda var. Fakat bununla ilgili böyle karmaşalar var. Bazı kitaplarda şu şekilde hücre zarının içindeki girinti sonucunda solunumda görev aldığı söyleniyor. Aslında prokaryot canlılar araştırdığın zaman ve mezozoma baktığın zaman arkadaşlar bölünmede görevli olan bir yapı olduğunu görüyorsunuz. Henüz bununla ilgili net bir açıklama olmadığı için mezozomun hücre zarından bir farklılaşma olduğunu ve prokaryot canlılarda oluştuğunu bilin. Bu karşınıza bu şekilde çıkabilir ama doğrusu hücre zarı bölünmesi sırasında, canlı bölünmesi sırasında prokaryot canlılarda görev aldığı şeklinde olacak. Şimdi size konuyla ilgili burada birkaç tane soru hazırladım. Bir de o sorulara bakalım arkadaşlar. Soruları çözdükten sonra da artık dersimizi sonlandıralım. Tabii ki bir de kıyaslama yapacağız hücre zarı ile hücre duvarını. Şimdi ilk sorumuz diyor ki bir hücrenin sahip olduğu Özelliklerden hangileri hem ökaryot hem de prokaryot hücrelerde ortaktır diyor. Şimdi bakalım, seçici geçirgen özelliği olan zarla. Evet, her iki canlıda da var. İçinde kromozom bulunduran sitoplazma sıvısına sahip olma. Prokaryot canlılarda bu şekilde ama ökaryot canlılarda çekirdek içinde bulunuyor. O yüzden bu ifade yanlış. Amino asitlerin peptitleşmesini sağlayan organele sahip olma. Ribozom organeli bütün canlıların ortak özelliği de arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. İç kısmında hücre altı yapıların asılı olduğu sitozole sahip olma, yani sitoplazmayı bulundurma. Bu da doğru bir ifade. 2'ye eliyoruz. Cevabımız bu nedenle Edirne oluyor. Bir sonraki soruya bakıyorum. Buradaki soruda da hücre zarına ait aşağıdaki durumlardan hangisi zarın özgül olmasını sağlar demiş. Zara özgürlük veren durumu sormuş yani arkadaşlar. Hatırlarsanız zara özgürlük veren şey glikolipidlerin, glikoproteinlerin sayısıyla ilgiliydi. Bir özgürlük, bir TC kimlik numarası sağlıyordu. Hadi okuyalım şıkları, hangisiymiş bulalım. Zarın yapısında bulunan fosfolipidlerin hidrofilik kısımlarının dış, hidrofobik kısımların kuyruk kısmının içinde kalacak şekilde katmanlı olması, iki katmandan oluşması. Hayır, bu zarın şeklinin oluşmasını sağlıyor arkadaşlar. Yani özgürlük vermesiyle alakalı bir durum değil. Fosfolipid molekülünün sabit yapıda olmayıp sürekli yer değiştirmesi. Hayır, bu da akışkanlık özelliği sağlıyor. Bu sayede madde alışverişi yaparken tabii ki önem sağlıyor ama bu özgürlükle alakalı bir faktör değil. Proteinlerin zarın fosfolipidinde oluşan mozaik görüntüsünü gömülü olarak bulundurma demiş. Hayır arkadaşlar, mozaik görüntü dediği ne olacak? Sürekli sabit bir şekilde olmadığı için kendi içinde belirgin bir yapısı var ve bu belirgin yapı hareketli halde olabiliyor. Ama bunun özgürlükle ilgili bir alakası yine söz konusu değil. Zardaki protein ve fosfolipid moleküllerin genelde bağımsız olarak bulunması. Hayır, bunda özgürlük kazandırmıyor. Zarın sadece hücre dışı ile temas eden kısmında bulunan glikoprotein, glikolipid sayı, biçim, çeşitlilik ve dağılımının farklı olması. İşte bu hücre zarına kimlik sağlayan, yani özgürlük kazandıran faktör. O nedenle cevabımızın Edirne. Hücre duvarı dediğim arkadaşlar bazı hücrelerin hücre zarının dışında bulunan koruyucu bir yapıdır. Bakterilerde, arkelerde, protistelerde, bitkilerde ve mantarlar aleminde bulunabilmekte. Hayvanlar aleminde ise hücre duvarı bulunmuyor. Yani insanlarda da hücre duvarı yoktur, bulunmaz. Şimdi hücre duvarının yapısı canlılar aleminde farklı özelliklerde oluyor. Onlara da bir bakalım. Mesela bakterilerde ne demişiz? Peptidoglikan yapıda bir hücre duvarı vardır demişiz. Burada tabii ki arkadaşlar bu bir kesinlik değil, istisnalarımız var. Bizim mikoplazma dediğimiz bir canlı var ve bu mikoplazmada hücre duvarı yok. Bütün bakterilerde hücre duvarı vardır gibi düşünmeyin. Özellikle mikoplazmayı mikroskopta bile görmekte zorlanıyoruz. Çünkü normal bir bakteri hücresinden böyle 100 kat daha küçük bir canlıdan bahsediyoruz. Arkelere baktığımız zaman Bu peptoglikan yapıya benzer bir yapısı olduğu için buradaki yapıya yalancı peptoglikan yapılı bir hücre duvarı olduğunu söylüyoruz. Mantarlara da bakacak olursak arkadaşlar, mantarlarda da ana madde kitindir. Kitin biliyorsunuz bir karbohidrat. O yüzden bu karbohidrat yapılı bir hücre duvarına sahip olabiliyor. Protistlere baktığım zaman burada da özellikle selüloz yapıda bir polisakkarit kaynaklı bir hücre duvarı görebiliyorum. Yine bitkilere baktığım zaman polisakkarit kaynaklı selülozdan bir hücre duvarı görmekteyim. Dediğim gibi bütün canlı gruplarında kesinlikle bulunmuyor ama bulunduğu canlı gruplarındaki hücre duvarının yapısı da bu şekilde gözlemleniyor. Şimdi devam edelim. Hücre duvarı ile ilgili görevlere, hücre duvarının ne işe yaradığını konuşalım. Hücre duvarı biliyorsunuz hücre zarının üst kısmında bulunuyor. Hücrenin korunmasını sağlıyor. Hücrenin bir biçiminin olmasını sağlıyor. Yine hücrenin aşırı su aldığı zaman parçalanmasının engellenmesini sağlıyor. Çünkü normal hayvan hücrelerinde sürekli su alırsa hayvan hücresi bir noktadan sonra patlayabilir. Ama burada hücre duvarı ne oluyor? Ekstra bir koruyuculuk sağlayarak sürekli su almasını ve hücrenin parçalanmasını engellemiş oluyor. Bu da bitkiler için özellikle önemli. Yine bitkilerde yer çekimine karşı dik durmayı sağlayan yapılardan biri de arkadaşlar hücre duvarı oluyor. Hücre duvarıyla hücre zarının farklılıklarından konuşacak olursak hücre zarı canlıydı ama hücre duvarı cansız bir yapı ve sert bir yapıda sürekli yapısı kalınlaşıyor. Hücre zarından daha kalın bir yapıya sahip, zamanla kalınlaşma özelliğine sahip ama hücre zarında zamanla kalınlaşma diye de bahsedebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Hücre duvarı tam geçirgendir. Herhangi bir molekülün girmesine engel sağlamaz ve saydam bir görüntüsü vardır. Az önce size bitkilerle ilgili bir şeyden bahsetmiştim hatırlarsanız. Bitki hücrelerinin duvarlarında arkadaşlar komşu hücrelerin birbiriyle bağlanmasını sağlayan plazmodezmata adını verdiğim geçitler bulunuyor. Bu geçitler sayesinde de haberleşmeyi gerçekleştirebiliyorlar, madde gönderilmesini gerçekleştirebiliyorlar. Bitkilerde böyle bir durum söz konusu. Şimdi son olarak hücre zarıyla hücre çeperini yani hücre duvarını kıyaslayalım. Hücre zarı dediğim bütün canlıların ortak özelliğiydi. O yüzden tüm canlılarda bulunuyordu. Hücre çeperi ise bitki, mantar, alg, bakteri ve bunların bazılarında bulunabilmekte. Hücre zarı canlıydı, hücre çeperi ölüydü. Hücre zarı akışkandı ama hücre çeperi ölü olan bir canlıda akışkanlık olmasını zaten ne yapmayız? Beklemeyiz. Yine esnek değil, hareketsiz ama hücre zarında esneklik özelliği veren moleküller var ona. Aynı zamanda da hareketlidir. Yine seçici geçirgendir. Her maddenin girişine ve her maddenin çıkışına izin vermiyor. Fakat hücre duvarında böyle bir durum söz konusu değil. Tam geçirgen olarak görevini gerçekleştiriyor ve hücre çeperinin üzerinde geçitler bulunuyor ama hücre zarında geçitler değil porlar bulunmakta. Kalınlığı zamanla değişmiyor fakat hücre çeperinin kalınlığı zamanla artmakta.
Bugün size hücre zarı ve hücre duvarı ile ilgili gerekli bilgileri verdim. Biraz da soru çözdük. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık organeller konusunu başlayacağız. Organeller konusunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.